Evet, merhaba. E, D E S, e, simetrik şifrelemeden ve D E S'ten bahsedeceğiz. <clears throat> E, bu aslında ilk çekeceğimiz gelişmiş e, şifreleme algoritmalarından birisi. E, algoritmamız şöyle çalışıyor. D E S ismini verdiğimiz e, algoritma. Data Encryption Standard'ın kısaltılmışı. Bu bir standartlaşma sonucunda ortaya çıkıyor. E, Data Encryption Algoritma, veri şifreleme algoritması e, adı da verilen bir e, algoritmamız. E, Vigenère Cipher'da anlattığım üzere mesajı bloklara bölüyoruz. Fakat burada gelişmiş şifreleme algoritmalarının hepsinde olan ortak bir özellik olarak mesaj bitlere çevriliyor. Yani e, şimdiye kadar kullandığımız şifreleme algoritmalarında harflerden, kelimelerden bahsettik anahtar veya mesaj için. Şimdi artık mesajlarımız bitlere çevriliyor. Artık mesajın içinde ne varsa, boşluktur, ünlem işaretidir, hangi işaret varsa bunları bite çeviriyoruz. Gelişmiş şifreleme algoritmalarının hepsinde bunu göreceğiz. Bit tabanında çalışıyoruz. Yani bitlerle çalışıyoruz. Bir sıfırlarla çalışıyoruz. Şimdi e, şeyin D E S'in e, blok boyutu altmış dört bit. Yani D E S mesajları altmış dört bitlik parçalara bölüyor. altmış dört biti de daha iyi anlamak için sekiz tane karaktere karşılık gelir diye düşünebiliriz. Bir bit, e, bir e, byte sekiz bit olduğu için e, basit olması açısından böyle düşünülebilir. Yani sekiz harfi alıp bir blok yapıyorsunuz veya altmış dört biti alıp bir blok yapıyorsunuz. altmış dört bitlik bloku, bloku aldıktan sonra şey D E S e, bir de altmış dört bitlik şifre alıyor. Yani D E S'in altmış dört bitlik şifresi var. altmış dört bitlik de mesajı parçalara bölüyor. Anahtar hep aynı. Anahtar altmış dört bitlik anahtar hep aynı. Her mesaj için, her blok için aynısını kullanacak. Ama e, her blok farklı mesaj içerebilir. Düşünün işte bir hayat hikayenizi yazdığınızı düşünün. Kaç tane altmış dört bitlik blok vardır Allah bilir. Onu e, her birinin altmış dört bitlik bloklara bölerek alıyor. Şimdi D E S'in çalışması şöyle bir yapıya sahip. Burada altmış dört bitlik mesaj öncelikle left ve right bit olarak bölünüyor otuz iki bite, yani altmış dört bit block size ama bunu otuz iki bitlik parçalara böldü. Right bit direkt sonucun left biti oluyor. Yani orada bir yer değiştirme var, böyle çaprazlama, işte sağdan gelen sola, soldan gelen sağa gidecek gibi bir durum var. Ee, sola koyuyor. Soldan geleni ise sağın f fonksiyonundan geçmiş hali, ki bu şifreleme işlemi birazdan anlatacağım f fonksiyonu nasıl olduğunu, ve XORlanmış hali buradan gelen sonuç. Yani buradan otuz iki bitlik bir sonuç çıkacak f fonksiyonundan. Soldan gelen otuz iki bitle birleştirerek bunu sonuç mesajının otuz iki biti yapacak. Şimdi burada görüldüğü üzere ya şunu diyebilirsiniz ya sağdan gelen aynen açık hiçbir şekilde sola yazılıyor. Hiçbir şifreleme yapılmadı veya soldan gelinen işte burada şifreleniyor tamam ama şimdi D E S'in çalışması şöyledir. Şurada gördüğünüz yapı on altı kere tekrarlanır. Yani bir sonrakinde şurada sol olan bu sefer sağa girip şifrelenecek. Buradaki sağ sol olacak. Yani bir sonrakinden itibaren zaten ortada şifrelenmeyen hiçbir şey kalmıyor. Ve bunu on altı kere tekrarlıyor D E S. D E S'in e, yapısı böyle. Şimdi e, şey dedik, anahtar altmış dört bit dedik. altmış dört bitlik anahtarı biz burada kırk sekiz bit olarak kullanıyoruz f fonksiyonunda. O nasıl oluyor derseniz o da şöyle oluyor. altmış dört bitlik anahtarı alıyor.
Bunun sekiz biti parity bit. Parity bit e, kontrol bitidir. Tek çift kontrolü yapar. Yani bir ve birlerinizi sayarsınız. Tek sayıda bir varsa sonuna bir, çift sayıda bir varsa sıfır koyarsınız. Dolayısıyla o bitlerin doğru tutulduğunu anlamak için kontrol amaçlı bir bittir. Her sekiz bitte bir bir tane parity bit vardır. Yani her yedi bitte bir parity oluyor. sekiz bitlik bloğun içinde bir tane parity bit oluyor. Dolayısıyla aslında sekiz bit, yani altmış dört bitin sekiz biti, sekiz tane orada sekiz bitlik blok olduğu için sekiz biti parity olduğu için elli altı bitlik e, anahtarınız var. E, hala kırk sekiz değil derseniz o da şöyle. Buradaki bir anahtar üreticimiz var. Anahtar üreticine bu elli altı bit veya altmış dört bit giriyor. O her pass için on altı kere bunu tekrar eder dedik ya, her tekrar için yeni bir anahtar üretiyor. Dolayısıyla her tekrarda farklı bir anahtar kullanılıyor. Bu anahtarı da o anahtar üretici üretiyor. Dolayısıyla burada giren anahtar bir sonraki pass'te girmiyor. Orada giren anahtar bir sonrakine girmiyor. Her seferinde unique bir anahtar, daha önce tekrar edilmemiş bir anahtar üretiyoruz. O giriyor. O üretilen anahtar da kırk sekiz bit. Dolayısıyla bizim f fonksiyonumuza otuz iki bitlik açık mesaj ve kırk sekiz bitlik anahtar, o pass için üretilmiş anahtar giriyor. Sonra çıkan sonuç otuz iki bit oluyor. Bu otuz iki bitte soldan gelen otuz iki bitte X O R'lanarak, exclusive O R alınarak, özel veya deniliyor Türkçe'de, e, alınarak sonuca ulaştırılıyor. Şimdi gelelim bu e, şeyin e, f fonksiyonun içeriğine. F fonksiyonuna şöyle demiştik. Bakın şu f fonksiyonu otuz iki bit write bit giriyor. Anahtar kırk sekiz bit giriyor. Sonuç otuz iki bit çıkıyor demiştik. Bakın nasıl çalışıyor onu göstermeye çalışayım. otuz iki bitlik mesaj geliyor. Burada bir expansion table denilen genişletme tablosu vardır. Büyütür sistemi. O konuluyor. Onun nasıl olduğunu da biraz daha anlatacağım ama otuz iki biti kırk sekiz bite çıkartıyor bu. Yani onu da anlatalım şurada. Bakın burada bir expansion table örneği verilmiş. Bakın otuz iki bit, burada otuz iki tane sayı var. İçeride yazılı olan sayılara bakarsanız otuz iki tane sayı var. Ama sonuç kırk sekiz bit. Nereden anlıyoruz derseniz iki, dört, sekiz. sekize altılık bir tablo. Bakın kırk sekiz tane hücre var. otuz iki tane sayı dağıtılmış. Dolayısıyla bazı sayılar tekrar ediyor. Mesela bir burada da var, burada da var. İki kere geçmiş. Veya bakın dört burada da var, burada da var. Dolayısıyla e, otuz iki bitlik içerik var. otuz iki tane içerik var ama sonuç kırk sekiz hücreye dağıtılmış. Ne oluyor? Şöyle oluyor. Mesela otuz iki ise, bu zannediyorum başka tekrar etmiyor. otuz ikide sıfır çıkıyor sonucu. Substitution yapıyorsunuz aslında. Ama bir ise hem bir hem de üç çıkıyor. Veya dört ise, şimdi saymam lazım ama zannediyorum altıncı sırada bu ve e, dokuzuncu sırada hem altı hem dokuz çıkıyor. Yani bir bite karşı iki bit çıkabiliyor bu tablodan. Bazı bitler ikişer tane çıkıyor bazılarından. Yani otuz iki bitlik bilgi giriyor. O giren bilgi genişletilerek çıkıyor. Bu genişletilmiş kırk sekiz bitlik mesaj olarak çıkan mesaj sonra kırk sekiz bitlik o pass için üretilmiş olan, o geçiş için üretilmiş olan anahtarla X O R'lanıyor, exclusive O R alınıyor. Sonuç kırk sekiz bitlik sonuç çıkıyor. Bunu sonra bloklara bölüyoruz. kırk sekiz bitlik parçayı sekiz bloğa bölüyoruz. Her blokta altı bit var. Çünkü kırk sekiz, altı kere sekiz, kırk sekiz. Dolayısıyla kırk sekiz bitlik bloğu sekiz bloğa böldüğümüzde altı şar, altı bitlik sekiz tane bloğumuz olacak. Bu altı bitlik bilgiler substitution, S-box denilen substitution box'lara giriyor. S kutularına substitution, yani yerine koyma, ikame kutularına giriyor. Her bir ikame kutusu da dört bit çıkartıyor. Expansion table'ın tersine çalışıyor. Yani şöyle düşünün mesela, basit olması açısından söylüyorum. Mesela burada şeylerimiz olsun. E, onlar hanesi. Burada birler hanesi olsun. İşte diyelim ki e, ona onluk. İşte söylediğiniz diyelim bire iki, on iki yerine beş yazacak. Veya işte on üç yerine de beş yazacak. Dolayısıyla expansion table'ın tersi şeklinde e, evet on üç yerine de beş yazacak. Expansion table'ın tersi şeklinde çalışan S-box'larımız var. E, bu S-box'lar S kutularında bu altı bitlik bilgiler dört bite indirgeniyor. Sonra bu dört bitler birleştiriliyor yan yana. Yani ilk kutudan gelen yanına ikinci kutudan, üçüncü kutudan gelenler yerleştiriliyor ve otuz iki bitlik sonuç çıkıyor. Bu f fonksiyonu çıkarttı. Yani genel resimde bakacak olursanız şuradan giren write bit kırk sekiz bitlik anahtarla e, f fonksiyonuna konuldu. Çıkan sonuç, X O R'lanan sonuç otuz iki bitlik sonuç e, yeni write bitimiz oldu. Write bitimiz oldu. Sağ bitlerimiz. Bir de soldan gelen bit vardı. Bir sonraki pass'te de bu sefer soldaki mesaj buradan gelecek. Sağdaki mesaj oradan gidecek şeklinde. Bu da anahtar üreticimiz. Hani dedik ya altmış dört bitlik anahtarı var ama bunun sekiz biti parity bit. Her pass'te kırk sekiz bit üretiliyor. Yani şurada bakın anahtarımız girdi ya kırk sekiz bitlik anahtar veya şurada kırk sekiz bitlik anahtar demiştik. altmış dört bitten nasıl her geçişte tekrar etmeyen kırk sekiz bitlik anahtarlar üretiliyor? Onlara e, bakacak olursak o da şöyle: elli altı bitlik mesaj önce yirmi sekiz bitlik iki parçaya bölünüyor. Ortadan bölüyoruz sol ve sağ diye. Sonra bu yirmi sekiz bitten ilk anahtarımızı üretiyoruz. Bu yirmi sekiz bitin ortadaki yalnız e, kırk sekiz bitini alacağız. Yani yirmi dört bit soldan, yirmi dört bit sağdan. Bakın şu solda dört bitini hiç kullanmıyoruz. Şu sağda dört bitini hiç kullanmıyoruz. Ortadaki yirmi dört bit ve ortadaki yirmi dört biti alıyoruz. Dolayısıyla ortadan kırk sekiz biti alıp anahtar bir. Sonra bu yirmi sekiz biti bir kere sola shift ediyoruz. Dolayısıyla şuradaki anahtar bir kere sola kaydı. Buradakini de bir kere sola shift ediyoruz. Dolayısıyla bu bunlar cyclic shift'ler. Yani şuradan boşalan bir buraya geri geliyor. Sıfırsa buraya geri geliyor shift ettiğimizde, kaydırdığımızda. Dolayısıyla bitlerin hepsi bir kere sola kaydırılıyor. Başta boşa çıkan bit tekrar e, arkaya geliyor. Böyle e, şey yaparak ne denir e, shift ettirterek on altı tane farklı anahtar üretiyoruz. Her seferinde ortadaki kırk sekiz bit, yani yirmi dört bit sağdan yirmi dört bit soldan şeklinde kırk sekiz bit alarak her geçişte bu anahtarı kullanıyoruz. Ve sonunda da D E S e, şifreleme işlemini yapmış oluyor. Yani giren mesaj bit bit giren mesaj şifrelenerek çıkmış oluyor. <coughs> Pardon. Şimdi bu D E S ile şifrelenen mesaj nasıl açılır derseniz, bu encryption kısmıydı. D E S ile şifrelenen mesaj çok kolay açılıyor. Şöyle kolay açılıyor. D E S'in şöyle bir güzelliği var. E, şifrelenmiş mesajı bakın önce orijinal mesajı verdik, anahtarı verdik, şifrele dedik. İşte burada hesaplarını yaptı, bir şifreli mesaj çıkarttı. Sonra şifrelenmiş mesajı aynen D E S'e girdi olarak verirseniz ve yanına da aynı anahtarı verirseniz bu sefer de açık mesajı veriyor. Dolayısıyla D E S'in böyle bir özelliği var. Aynı algoritmayı, aynı yöntemi şifreli mesaj, anahtar veya açık mesaj, anahtar ikisi birbirine dönüştürmek için kullanılabiliyor. E, simetrik şifrelemede de Yatan e, kavram budur. Simetrik şifreleme böyle aynı yöntemi kullanılmasını gerektirmez ama e, mantık şöyledir. Aynı anahtarla e, şifreli mesajı verdiğinizde e, açık mesaj, açık mesajı verdiğinizde şifreli mesaj üretecek iki tane en az fonksiyona ihtiyacınız. Biri encryption, diğeri decryption diye geçen yöntemdir. Bir sonraki videoda asimetriyi anlatacağım. Orada decryption olmak zorunda değil. Yani decrypt edebilmek zorunda değilsiniz. Bir şifreyi açmak zorunda değilsiniz. Açılması gerekmiyor. Ee, şeyde e, simetrik şifrelemede e, şifreleme ve açma, Encryption ve decryption işlemleri bulunmak zorunda. Aynı anahtarla olmak zorunda bunlar bir de. Ee, ve şu anda gördüğümüz D E S de bir blok şifreleme örneği. Bunun farklı işte triple D E S'i var, başka D E S yöntemleri var. Block size'ını büyüten veya D E S yerine başka simetrik şifreleme algoritmaları var. Bunlar için vakit bulursam ayrı ayrı videolar çekeceğim. Bizim amacımızı tekrar edecek olursak amacımız şuradaki minimum içeriği, kripto ile ilgili minimum içeriği sizlere vermek. Dolayısıyla şu an simetrik şifreleme D E S'i bitirdik. Bir sonrakinde de asimetrik şifreleme ve bir örnek olarak R S A'yı anlatacağım. Ve böylelikle devam edeceğiz. Sonra da bunların altına daha başka algoritmalar, simetrik şifreleme ile ilgili belki yirmi tane algoritma anlatabiliriz. Onları ekleyerek devam edeceğiz.